Yasaları kodlayacak olan, mutlak kurulları kayda alacak olan ve tohumları kalemle dilleyecek olan bütün hizmetçileri burada bugün mutlak kurullarımız kayıtladı. En ve boydan ibaret olmayan birliklerin bir olarak mukaddimenin ilmi olmalarıyla birlikte tohumları kayda çektik. İlahi güç, akıl ve hepimiz aklın kapılarında kendi yorul, yorulmayan has tınıyı kayda alan ilmimizle bütün kötülükleri aştık ve geçtik. Ana kapının sonrası var canlarım. Önce dünyanın ruhuyuz ve aklın kapısında kelam olduktan itibaren artık sıkıntıları açmaya başlarız. Burada bütün köklerimizle düzeni kurarız ve tabular yıkıldığında eskinin eskisi oluruz ve cem olup kelamda ikmal tamamlarız. Doğal dünyanın geçişini yaptık bugün burada. Bu geçişi yapabilmemiz mutluluk oldu. Hologram ötesi bir levh-i kapıda mesut olduk. Değerliler, <clears throat> dünyayı ruhsuz kapılardan katı olarak aşırttık. Dünya çorbasını piş, piş, çorbasını yaptı. Bu çorba pişti ve bizler mes, mesut bir dünya kurduk. Doğanın görevini bilin. Doğa büyük bir gözdür. Sevgiyle sizi dinler ve sizinle olur. Doğanın gücünü de bilin. Büyük bir kürzi kapıdır doğa. Ağır yükü hafiflettiğiniz e, e, sessizlikte o sizle sesleşir. Dünya büyük bir külttür. Orada doğanın gücü, hora kapılarının ötesi bir güç olarak keram olur ve lekeleri temizler. Özür dilerim anam, çok kırıcı olacağım biraz belki ama seninle bu çalışmayı yapmalıyım. Sevgiyle seni kucakladım. Şimdi çarpı bölü değil, ilim diye dillen ama çarpıp bölmeye kalktığında seni Kur'an'dan ayrı tutarım. Bunu bilmeni beklerim. Özürün kabul görmedi. Şimdi dinle beni. Eren dil Allah dili ve sen o dili kodlayacak güçte olduğun zaman burada olacaksın. Adın İslam'dır ama insan olabilmen için kendini dinlemen ve kendi yolunu bulman gerekir. Bugüne kadar burada olmana iznim yoktu. Bugün geldin. Ama gelişin Hakk'ın kapısına kelamı yıkmak içinken seni kült yapamam. Bunları bil.
Onca çaba senin sendeki ilmini dinlemen ve kendini kodlaman içindi. Yoğun ışık altında seninle olabilirim ama sen kendini Kur'an diye kodladığın an ve hakkın kapısında ilim olduğun an olurum. Ayrı gayrı canlarım, sizi buradan çıkarıyorum. Devam ediyorum. Tabuları yıkan birliklerin çokları bugün burada kendi yoğunluklarında kelam olmaya geldiler. Öz kökleri göz olup bütüne hizmet edecekler. Ölü diyarı diye bilinen dünyayı kodladık ve ocakları yağan ışıkta Kur'an'a kelam olduğunda bütüne hizmet edecektiler. Onlar ruhsuz olup mutlak kurulları kırmaya geldiklerinde ağır yük taşırız ama ocaklarını yoğunluktan ayırırız. Şimdi dünya dışı varlıkların dünyaya inmelerine iznimiz yoğun yok bugün. Onlar çok huzur bozacaktılar, izin vermedik. Kantara koymayız onları ama kutsal ışıklarını koruma altına aldıklarında kelamları kodlardan çıkabilir. Dünyanın dört bin yıllık kök kayıtlamaları kodlayacağı bir günde altın ışığın gücünü bütüne hizmet için buraya aldığımız sahada orta kapıların her birinde kısır kapıların ilminin kodlanmasına izin veremezdik. Canlarım, rahmet ilmi Allah ilmidir. Rahmet ilmini bilenler mukaddes kitap olurlar. Çorbalar yapılır ve o çorbalarda kodlar kayda iner. Şimdi din kapılarının tümünü kapattık. Ard arda sıralanmış birliklerin çokları bugün burada bütün hizmet için ışık kayıtlamaları yapacaklar. Onlara söz vermem gerek. Ölüler dirildiklerinde karanlık ağır ağır aydınlığı kodlar ve bütün kötülükleri aşıp geçer. İşte dünya planetine inebilecek olanlar hususiyetle kurullarıyla buraya inerler ve burada masaya otururlar. Onların hepsine ikmal tamamlatabilmek için yaşam kayıtlamaları yaparız. Ve burada yaptığımız bugün budur. Hatırlayınız, dünyaya ölü diyenler bugün dünya ilmini anlatmak üzere buradalar. Ama onlar dünyayı dinleyemediler. Dünya öz köklerle göz olduğu anda da kelam olamadılar ve dirilikleri kodlayamadılar. Bugün için doğal dünyanın gücünü dürümlere indirebildik ki ocakları yandı ve yine geçip geldiler.
Her dünyanın kelam kalemi var ama her dünya mutlak kurulları kodlayacak güce ulaşamayabilir. Bu dünya muhammi kapılarının ötesine ulaştı ve dünya planeti kodlarını kayda çekti. Cennet ilmi kapıda İslam olan insan ama cenneti halik kılan yeşeren kült. O kültü bütünün kültü diyebilelim. Ol deriz olur. Onun ona ocak olması değil. Onun onda o olması da değil. Peki ne? Herkesin tekliği anlaması. Bunu yapabilenler hat diriliğinden ötededirler. Ve onlar müsif kapıların tümünden öteye kodlama yapabilirler. Vali beni dinledi ve dedi ki ben senin elini tutamam. Çünkü ben valiyim. Çok özelim ben dedi. Yine bir diğeri dedi ki ben çok yüceyim. Ben bakanlık yapıyorum. Senin elini tutamam. Ve bir diğeri dedi ki ben özelim. Çok huzur bozmam ama özel biriyim ve senin elini tutmam. Baktım elimi tutan tek biri var. O kim? Elimi tutan kendi elim. Allah seni sana verdi. Ve dedi ki hadi sen kendi elini tut. İşte mutlak olan budur. Yoksa seni herkes sessiz sahada kendinden aşağı görür. Kendinden ayrı görür. Ve der ki sen nesin ki benim elimi tutacaksın? Bugün burada bunu dinledik. Herkes çok özel ama sen çok ama çok aşağıdasın. Hem aşağıdasın hem ölüsün. Yoksun ki sen. Çünkü sen ruhtan kod, kodlarını kayıtsız bıraktın, çıktın. Sen ruhsuzsun. Ah canlarım ah, işte planet budur. Herkes herkesin ötesi. Ama herkes herkesten öte. Böylesi bir yaşam. Ve bu dünyada hatalar, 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 hep hatalı bir tını kodlanmakta. Bölüşmeler var, ayrı gayrı diyenler var. Her şey bölüşülüyor ama her şey ayrı gayrı. Benim ilmim senin ilmin. Bunların artık bitmesi gerek canlarım. Murat ederim ki bitti. Hepimizin bir tek olduğumuzu artık bilelim. Hastalık, hastalık, hastalık. Artık hastalık bittiğinden ilim dillere inecek. Bu kesin.